Geçen gün medya arkasında senin bu şeyini gösterdik, psikolog meseleni. Hakikaten aklını yitirmiş gibi konuşuyorsun bazen. Bir daha görebilir miyiz onu lütfen?
Çok fazla kolay içimi döken biriyim. Hatta overdose döken biriyim. Yani eve geliyorum, diyorum ki artık böyle her şeyini herkese anlatma. 5 dakikada samimi oluyorsun, anlatıyorsun halanın işte bu hemeroidini. <laughs> Yani bu konuda kendimi çok törpülemeye çalıştım ama olmuyor. Herkesi kendim gibi sandığım için takır tukur her şeyimi anlatıyorum ve bunun hep zararını görüyor muyum? Evet, görüyorum. O yüzden hani sanki bir kişiye söylediğim şey onda kalacak gibi hissediyorum ama ertesi gün magazinde <laughs> izliyorum bahsettiğim şeyi. Bu sebeple de daha sosyalliği kısıtlamış bir insan olarak daha evinde, daha <laughs> domestik bir hayat yaşamaya başladım. İyi oldu. Çünkü zaten 2,5 arkadaşım falan var benim toplamda. Zaten çoğu insana da tahammül edemiyorum. Ve maalesef zekamı çok üstün gördüğüm için olmuyor. Frekans tutmuyor kimseyle. Ay bu ne? Bir klip öncesi, çekim öncesi klasiği. Buzlu.
Dur.
Bu yeni.
Bu da şimdi bu evde, yani genelde evdeyim diyorsun.
Evet.
Evet, genelde işte bir de ev halini görüyoruz aslında. İkisinin arka arkaya gelmesi çok şeker oldu bence. Devam.
Çok. <laughs> Buzları erimiş. Leğene. 3, 2, 1. Uyanmayanı dövüyor.
Evet. Evet.
Ben sizi dinlemek istiyorum. Ben çünkü sizin çağrınızı duydum. Gel iki deli burada konuşalım diye. Nice ilaçlar, nice psikiyatristler, nice TMS tedavileri bana fayda etmedi.
<laughs>
Belki sizden bir fayda gelir.
Çok tatlısınız bir tanem.
Sağ olun.
Şimdi bu yani biraz böyle aklım uçuk kaçık mı, yoksa hakikaten böyle bir psikiyatrik bir şey, bir tedavi ya da rehabilitasyon gibi bir şey hakikaten Çünkü insan böyle gerçekten nevrotik olanlar ya da depresyonda olanlar hakikaten üzülürler, yani çok üzülürler ve bu Allah kimseye vermesin, kimi nevrozlar ya da kimi depresyonlar çok üzer insanları.
Şimdi benim
Yani o insanlar aslında bunu ezemezler, yani bunu kabul edemezler aslında. Ama ya üstünsün, yani hakikaten böyle şeyler varsa ya üstün bir şekilde bunu ezebiliyorsun ve buna gülüp eğlenebiliyorsun ya da o kadar ağır bir şey yok. Ben hiç ağır bir şey olduğunu sanmıyorum sende.
ağır bir şey yaşadım aslında. Yani bu anoreksik İrem dönemi, ölümden dönmem, bir hastanenin bu elimizde ölecek ünlü birinin elimizde ölmesine göz yumamayız deyip başka bir hastaneye pas atması.
Ha, öyle bir şey de oldu.
Tabii öyle şeyler oldu.
Aa.
Yani başhekimler falan bulamadılar ne var ne yok. Büyük bir enfeksiyon var vücutta. Yürüyen bir iskeletim.
Sadece kafa ve memeyim. Kafa büyük, onu da sonradan yaptırdık diye.
Memeyi özellikle mi söylüyorsun burada? Yani yaptırdığın için söylüyorsun.
Rating olsun diye be.
<laughs>
Vallahi sizi düşünüyorum, kendimi hiç düşünmüyorum ben. Kendimi atıyorum ateşlere. Neyse, yaşayan bir iskeletim.
Peki.
Bunları yaşadıktan sonra, çıktıktan sonra hastaneden dedim ki bir dakika ya. Ya bugüne kadar hayatımda kötü giden en fazla, en büyük travma neydi? Anne baba ayrılığı. Hoşt. Herkesin annesi babası ayrılıyor. Ne travması? Kendine gel ya dedim. Aldığın nefesin değerini bil ve iyice delirdim. Gerçekten iyice delirdim ve böyle kendimi böyle dalıp dalıp giderken bulmaya başladım. Yeme bozukluğu bu sefer tam tersine döndü. 100 kiloya doğru gidiyordum. Dedim ki artık benim bir uzman görmem lazım. Çünkü mesela bu daha hastaneye düşmeden ben, tabii ki ben bilinçli bilinçsiz kendime koyduğum isim bu. Anoreksiya farkında değil miyim anasını satayım? Ben çubuk kraker gibi yürüyorum yolda. Baktım 50 tane belirtisini saymışlar anoreksiyanın. 49'u bende var. Bir tanesi yok ya, dedim ki tamam lan daha olmamışım dedim, devam. Artık dedim kendini profesyonellerin eline bırak. İlk önce bir EEG çekildi. Evde yok. EEG evde yok. Horon tepiyor beyin <laughs> dalgalarım. Yani böyle bir şey yok. Komple bozuk.
Böyle vahim bir tablo mu çıktı?
Çok vahim bir tablo çıktı. Hem ilaç tedavisi hem TMS tedavisi hem terapilerle bir senede falan bu toparlamış halim. O izlediğiniz deminki ve şu an karşınızda oturan toparlamış halim benim. Yani çok saçma bir şey. Çok gereksiz bir şey. Ama bir nevi de saygı duymak lazım. Grip olan insana, kanser olan insana parmakla gösterip aa bu kanser, bu grip demiyorsak bu daha beter bir şey. Yani insanın hiçbir fiziki problemi yokken kendine bunları yaşatması daha büyük sıkıntı. Tam olarak atlattım diyebilecek bir halde değilim. Ama en azından kontrolü aldım.
Bu arada bir de evlendin galiba.
Oldu öyle bir şey.
Sonra ama boşandın galiba.
Galiba değil, bayağı boşandım.
Baya baya. Yani,
Bayağı oldu.
çok iyi hatırlamıyorum ama peki bu kısa süren bir evlilikti galiba.
Bir sene, çünkü bir seneden sonra anlaşmalı boşanma oluyormuş.
Ha, onun için. Ha.
Bilirsiniz efendim bunları.
<laughs> Evet.
<laughs> Bana sor, babası 3 kere boşanmış bir kadın var karşınızda.
Evet.
Deneyimliyiz yani.
Evet. 3 kere mi boşandı baban?
Hı hı.
Ha.
Allah korusun.
Evet, ha, ha.
Ay, 2 kere boşandı. Şu an güzel, mutlu bir evliliği var.
İki kere boşandı. Evet, evet. Ben de 4 kere boşandım. Yani bu, evet, bu olabilir. Bu ama bu senin ilk evliliğindi galiba zaten.
İlk ve tek.
İlk, evet. İlk ve tek, evet. Ha, öyle olmasını istiyormuşsun gibi konuşuyorsun.
Yo.
Hı, yok yani bir daha. Evet, peki bu evlilik nasıldı?
Yani ben bir şeye benzetemedim.
<laughs>
Çok bir fark göremedim çünkü yani hani Anlamadığım için çok bir yorum yapamam bunun üzerine. Ama zaten benim kendi çapımda hep şeylerim vardır böyle. Minik minik ufaktan kalma, miniklikten kalma yaralarım vardır. Onları eğer bir gün ebeveyn olursam yaşatmak istemem.
Hı hı.
Ama onun haricinde doğru insanla güzel bir şey olabilir belki. Bilmiyorum, gerçekten hiçbir şey anlamadım ben yani. Böyle bir arkadaşa bakıp çıktım gibi oldu. Aa, güzel örnekti be.
Güzel örnekti hakikaten.
Ay, kullanırım bunu ben sonra.
Evet. Seninle beraber medya arkası yapmak istiyorum.
Oley, en sevdiğim şey. Bir şey diyebilir miyim?
He, söyle.
Sizin medya arkasında yıllar önce yaptığınız bir Yılmaz Morgül'ün ağlama sahnesi vardı.
Çok güzeldi.
Mükemmeldi. Biz sonra Yılmaz Morgül'le jürilik yaptık yan yana Rising Star'da. Fakat benim jargonuma çıpala çıpala ağlamak diye bir şey kattığınız için size çok teşekkür ederim.
Çıpala çıpala ağlamak, evet.
Çünkü kaç flörtüm onu benden duyunca sanki Okan Bayülgen lafı değilmiş gibi yedirdim de.
Hı. Hı.
Ay bu dedim çıpala çıpala ağlıyor. Ay o ne demek, ne kadar tatlısın sen <laughs> falan diye.
Hı.
Neyse işte anı.
Senin bazı sözlerine ilgili olarak beynime aşığım, hayatımı çok zorlaştırsa da beni özel kılıyor.
Çok güzel söylemiş.
İnanılmaz söylemişsin hakikaten.
Fosforlu kalemle çizilmelik.
Aynen öyle yaptık zaten.
<laughs> Ya ne yaptım beynime şimdi?
<laughs>
Atom mu parçaladım, elektriği mi buldum? Kıvrak bir zekam var, hoş sohbetim ve bu benim hoşuma gidiyor yani.
Yok. Evet. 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 Bazı arkadaşlarının çok iyi arkadaşı olman lazım herhalde. Öyledir değil mi? Yani bazı arkadaşlarının en iyi arkadaşısın. Öyle mi?
O kadar. Bir kişinin ya da iki kişinindir. Daha fazlası yok.
Evet, evet. Peki. Ama onların en iyi arkadaşısın mı?
Evet, iki kişi var. Biri Amerika'da, biri burada.
Evet. Evet.
Nerede lan? Ha orada. Giymiş kapkara.
Nerede lan? Ha orada, evet, peki.
Yani
Ne? Hı.
olmuyor. Çünkü ben yıllarca insanların hep acil durumda camı kırınız, o can simidi var ya. Burada mesela o toplantılar sıkıldılar.
Hı, hı.
Lan İrem'i arayalım gelsin coştursun.
Hı. Ha.
İrem'i arayalım gelsin. Ben kimsenin acil durum simidi olmak istemiyorum.
Hı.
İki arkadaşım var, bana yeter de artar. Gerek yok.
Hı.
İşte böyle konuşuyorum sonra. Yok zekam çok sıkındı gördüğüm için.
Peki, bunu da samimi söylediğini düşünüyorum. İlgi manyağıyım ben. Herkes beni konuşsun istiyorum. Küçükken bu yüzden okulun camından bile atladım.
Evet, çapraz bağlarıma bir şeyler olmuştu.
Hmm.
Seviyorum. Yani ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Hmm. Peki bu evlilikte de biraz böyle mi oldu? Yani adamı boğdun mu acaba?
Hiç kimse ben o dönemi hatırlamıyorum bile. Gerçekten çok uzun dönem geçti üzerine.
Hatırlamıyorsun bile. Hmm.
Ben onun üzerine öyle yollar, öyle deryalar geçirdim ki.
Hmm. Hmm. Hmm.
Evlilik kavramını ben zaten bilmiyorum gibi kabul ediyorum yani.
Hmm.
O çok eski ve yaşanmış bir şey.
Hı hı. Aslında yani mesela seni her gördüğümde aslında bunu düşünüyorum. Yani çok eğlenceli bir kadın ama aynı evde yaşanabilir mi diye düşünüyorum yani.
Zor.
Kolay olmasa gerek. Hı?
Her şeyi bırakın, titizlik hastalığım var benim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Maalesef.
Yani
8 tur dönmem lazım o evi. Tavaf etmem lazım.
hı, hı,
Bir tane böyle çay kaşığı eğer bir yerde duruyorsa asla uyuyamam.
hı, hı, hı,
Zaten uykuya da inanmıyorum. Bir saat, 1,5 saat kafi. Dünya kaçıp gidiyor ellerimden. Niye uyuyayım lan ben?
hı. Aslında birçok sanatçının, aslında daha çok sanatçıların başına geliyor.
Affedersiniz, size laf demedim.
Bir ilk gece kuşu, evet gece kuşuydu galiba. İlk gece kuşu programına başladığımda bir hanımefendi vardı. İsmini söylemeyeceğim. Ama artık şöhretinin finaliydi. Yani artık pek eskisi gibi şöhretli değildi. Pek parası da yoktu. Ama işte kendisinde bir evi vardı. O evde oturuyordu. Bir miktarda geliri vardı filan. Ben haftada 5 gece program yapıyordum ve bana geliyordu sürekli ziyarete. Beraber işte televizyonun kafeteryasında oturuyorduk. Eldiven giyiyordu. Bana bir gün eldivenlerini çıkardı. Şu dedi ellerime bak dedi. Paramparça. Hakikaten paramparça elleri. Her gece dedi sabaha kadar dedi halıları siliyorum dedi. Dedim, böyle bir şey niye yapıyorsun ki ellerini paralayacak kadar? Başka bir şey yapamıyorum dedi. Yani garip sanatçıların, evet üzücü gerçekten.
Üzücüymüş ama bu. Yani başka bir şey yapamıyorum demesi benim bu kadar overdose değil canım.
Yeah, maalesef. Ama bir yandan da diyorsun ki dışarıdan baktığında sektörün en delisi, en manyağı denilen fakat aslında en normali olan kendi halinde biriyim. Aslında bu dürüstlüğün senin. Dürüst olduğun için böyle yapıyorsun. Yani hanım hanımcık oturmalar, politikli korrekt olmalar, tabii efendim falan. Ben almayayım, biraz önce yedim.
Ben politically erect.
Politikli erekt, evet.
<laughs> Correct değil, erect ben.
Ha, evet.
Neyse, bant.
Ama peki bunlar biraz çelişkili değil mi? Çok fazla ve kolayca içini döken biriyim.
Hiç çelişkili değil, yo.
Aslında öyle değilsin. Aslında değilsin bence. Aslında değilsin. Hep böyle bütün bu, yani bu kadar tabii kolay basma kalıp hükümler vermek istemiyorum senin hakkında ama aslında ne güzel bir savunma mekanizmasıdır. Yani herkese eğlendirip gitmek, kimse bir şey anlamasın diye.
Ama sonucu yok.
Biraz da yaptığımız bu değil midir? Yani bu programları da bu yüzden yapmıyor muyuz? Yani ben
Ay siz gelir kazanıyorsunuz. Ben ne yapıyorum? Gidiyorum şaklaban gibi eğlendirip millete eve geliyorum. Bir de o kadar keyifleniyorum ki milletin hesabını ödeyip eve geliyorum. Ne anladım ben bu işten?
gittiğin yerlere başkalarının hesaplarını öder misin?
Bayılırım.
Ben de öyleyimdir.
Bayılırım. Hele böyle bir minik bir şey için.
Son zamanlarda ödemiyorum. Kabarenin borçları var. Dolayısıyla biraz böyle şey kalkıyorum.
Öyle mi? Bizim de sektör kesat zaten.
Böyle ben önden kalkayım falan.
Herkese çöküyorum. <laughs>
Yani.